Ya neden sence mesela bu kadar yedi yirmi dört çalışabilirim enerjisi var mesela?
Ben üretmeyi seviyorum.
Hı hı.
Ee, boş durmaktan hoşlanmıyorum.
Hı hı.
Bir işe yaradığımı hissediyorum. Belki o duygularımı e, tatmin ediyorum.
Hmm, o, olabilir. Olabilir.
E, yani tabii ki tek başıma bir kadın olarak hayatta, ayakta, kendi ayaklarımın üzerinde durmak beni çok mutlu ediyor.
Hmm.
Yani bu da var.
Hmm. Tabii.
E, kızımla beraberim. O bana destek.
Hmm. Sen ona destek.
E, ben ona desteğim her zaman. Aynen öyle. Ona da anne olarak yetmeye çalışıyorum. Maddi manevi. Bir tek e, manevi değil.
Tabii ki.
Maddi olarak da benim de sorumluluklarım var. Babası her zaman arkasında, o ayrı.
Tabii ki.
Ama bir annenin de sorumlulukları var. Belki onun için e, gencim daha, tabii ki yaşımız var muhakkak.
Evet, evet.
E, yaş alıyoruz. Ama e, çalışmak bu anlamda e, beni çok besliyor.
Hı hı.
Ruhumu besliyor.
Hı hı. E, tabii ki babalar çok e, de- kıymetli ama mesela tek bir anne olarak, bir kızını büyüten bir anne olarak e, yaşadığın en büyük zorluk ne oldu bugüne kadar?
Aslında çok zorluk yaşamadım. Ee, samimi söylüyorum bunu. Ee, hani hiç böyle ekran başında hani izleyiciler izliyor falan diye bunları böyle anlatmıyorum.
Ay denmez canım zaten öyle de.
Yok gerçekten yani ben çok şükür e, kızı, kızımla ilgili çok büyük sıkıntılar yaşamadım.
Evet evet denmez. Biz senin samimiyetini biliyoruz. Ne güzel.
Tartışmalar olmadı mı? Elbette ki oluyor. Muhakkak yani her anne çocuk arasında olabilecek çok küçük küçük şeyler. Bizim çok büyük kavgalarımız hiçbir zaman olmadı.
Hı hı.
Allah korusun olmasın da zaten.
E şimdi o zaman birazcık böyle deyince hemen aklıma ergenlik e, geliyor.
Ee, ergenlik.
Müsaadenle konuşabilir miyiz?
<laughs> Sen ergenliği Duru konuşsun <laughs> Çağla.
Ben bir, ben bir, ben bir izin isteyeyim.
Tabii tabii.
E, Duru konuşsun.
Bence ergenliği Duru konuşsun. Neden biliyor musun? Ee, biz şimdi bizim zamanımızdaki ergenliği biz biliyoruz. Ama bu dönemdeki ergenlik kafasını...
Kız biz ergenlik mi yaşadık? Ben hatırlamıyorum öyle bir şey.
Ya, evet.
Ben niye hatırlamıyorum?
<laughs> Yani bak yani yaşadık da şey olarak değil tabii, hani bu dönem gibi değildi.
Anneme sorsa bence annem de... Değil, değil.
Ya, değil mi?
Evet.
Uçurum var arasında.
Yok hiç alakası yok.
Şimdi o yüzden bugünkü ergenlik kafasını Duru'ya <laughs> soralım.
Bugünkü ergenliği Duru'dan dinleyelim. Duru'cum nasıl geçti?
Ee, yani zordu.
Neler ise ben gerçekten gerçekten merak ediyorum.
<laughs>
Yani neler hissettiğini, sendeki değişimleri, onun nasıl gözlemlediğini.
Yani ben şimdi baktığımda, şu an baktığımda, ya evet,
Şu an yirmi yaşındasın zaten değil mi? Evet.
Evet, yirmi oluyor.
yani artık herhalde o bir on dört on beş yaşından bahsediyoruz.
Artık büyük. Evet, evet.
Ee, yani ben çok zaten hani yapım gereği çok böyle şey değilimdir. Biraz özgürlüğüme düşkünümdür. Çok bağımsız olmayı severim yani. Ama o zamanlar tam pik yaptığını yani zamanlardı onların.
Çatışıyor muydunuz mesela? Sen özgür olmak istiyorsun, annen hayır diyor muydu yoksa tamam okey gitmi diyordu?
Yani şöyle oluyordu, belli noktalarda diyordu.
Yoksa bir dengesi var mıydı?
Çünkü benim o zamanlar tam da sınav dönemimde. Ee, aynen lise sınavına hazırlanıyordum.
Hmm.
Eee, yani hazırlanmaya çalışıyordum. Evet. <chuckles> O yüzden hani öyle bir zıtlıklar oldu.
Ya.
Annemle de oldu, babamla da oldu yani.
Mutlaka.
Ama, eee, yani
Ne diye zıtlıklar oluyordu daha sıklıkla? Yani şu an kendin ve hayallerini ve isteklerini ve şu özgürlük kafasından çıkıp şu an tamamen derslerine odaklanman gereken bir dönemdesin gibi mi zıtlık?
Bi- biraz öyle oluyordu. İşte ben yani dış- o zamanlar daha yeni tek başıma dışarı çıkmaya başlamıştım işte arkadaşlarımla hani kahve içmeye falan filan ve bunlar daha cazip geliyordu.
Kaç yaşında kahve içmeye çıkmaya başladım ben? Notlarımı alayım. Evet.
<chuckles> İşte sekizinci sınıf, yani on dört on beş oluyor artık.
Allah aşkına.
Evet.
E tamam, sonra başka nasıl açılıyor, nasıl devam ediyor?
Ondan sonra hani yani böyle sonra ya tabii ki onlar da beni dizginlemeye çalışıyorlardı yani. Ben o zamanlar hani daha asi olmak istiyordum yani biraz daha.
Ya çok tatlı.
Hani bayağı zıtlaşıyorduk ama
Asi olmak değil, büyüyordun aslında, değil mi?
yani evet birazcık onun şeyleriydi.
Hmm.
Yani
Kurallardan biraz belki dışarıya çıkmak
hoşlanmıyordum.
Çıkmak ister. Zaten ergenliğin en baş anayasası yani, değil mi?
istemek.
Verilen kurallara uy- uymamayı istemek, değil mi?
Evet.
Evet.
Kendi özgürlüğünü, bağımsızlığını, kişiliğini ilan etmek.
E, ya şöyle bir e, Duru'nun e, çok böyle keskin çizgileri vardı birdenbire böyle e, mesela lise sınavına kadarki olan işte o dönemde biz Duru'ya bir kere bile otur hadi ders çalış demedik. Duru zaten gelirdi ve dersini çalışırdı. Yani bir kere demedim.
Evet.
Lise sınavının olduğu seneden bahsediyorum. Full yok.
Yok değil mi? Hiç yok.
Bak kapattı ve yok.
Kapattı, bitti.
<laughs> Şo- şoktayım. Duru çalışmamazlık mümkün değil, yapmaz yani. Gerçekten ergenliğe girdi.
Bence o da şoktadır.
Bak gerçekten girdi.
O hormonları anlayabilmek mümkün değil yani.
Çağla inanılmaz. Ben hani en çok çalışması gereken de sene. Hani sınava girecek bir o istediği hedefleri var, hayalleri var falan.
Hmm. Hmm. Hı hı. O hayalleri de, o hayalleri de biraz konuşalım o zaman geri gelmişken.
Dedim ki peki. Peki.
Duru'nun hayalleri, annesinin Duru'yla ilgili hayalleri var mı mesela?
Hı hı.
Önce Duru'yu dinleyelim birazcık.
Yani kafamda aslında henüz daha böyle bu kadar net bir şey yok. Üniversiteye gideceğim şimdi sadece. İngiltere'ye gideceğim. Ee, ve hani şu an film okumayı düşünüyorum. Ama yani ekran önünde değil, e, yani kamera arkasında düşünüyorum, evet.
Oyunculuk yapmayı önünde değil, önce arkası sonra önü, ben bu iş buraya gider, ben sana söyleyeyim yani o hiç belli olmaz.
<laughs> Bak.
Sen Emine, herkesin bir evladı için bir hayali vardır.
Ba- e, Va, olmaz mı? Bir sürü hayallerim var onunla ilgili. Doğduğu andan itibaren vardı zaten.
Tahmin ediyorum. Tahmin ediyorum. Evet.
Ee, Duru çok güzel bir eğitim aldı. Fransız Lisesi'ni kazandı. Oradan mezun ol- oluyor artık.
Ne güzel.
Mezuniyeti var bu ay.
Aferin sana.
Ee, beş yıl orada okudu. Şimdi Gidecek Londra'da, evet, uzaklarda, e, <laughs> üniversite.
Gidecek Londra'ya değil mi? Peçete vereyim mi Emine ikimize birden? İkimize birden bir peçete.
Ben buna alışmaya çalışıyorum.
Hmm, nasıl olacak?
Bilmiyorum.
<laughs> Ama sen çalışıyor olacaksın tabii bir yandan da değil mi?
Ben çalışıyor olacağım işte biraz ara ara gideceğim yanına.
Bir yandan yanına gideceksin falan.
Evet, o da şimdiden zaten bana eyvah sen ne yapacaksın, ne yapacağız biz seninle deyip duruyor bana.
Ya. Ay ben ne yapacağım orada demiyor da sen ne yapacaksın burada bensiz diye düşünmesi.
Aynen.
Müthiş gerçekten.
Hah, değil mi?
Evet.
<laughs> Doğru.
Sen annenden nasıl ayrı kalacaksın?
<laughs>
Tabii ki tatlım yani.
Yani her şeyi daha olumlu düşünmeye çalışıyorum ben çünkü.
Cennete gitsin.
Yani hani sonuçta bu kalıcı bir ayrılık değil yani. Tabii yani oraya yerleşme falan söz konusu olmazsa temelli olarak. Yani bir de hani artık her şey çok kolay. Görüntülü konuşma var, uçak atlayıp gelebilir.
Evet, çok şanslıyız. En azından öyle bir dönemdeyiz gerçekten.
Evet.
Evet evet.
Ben Duru nerede mutluysa orada olsun. Ee...
Bu cümleleri söylerken yanan içini görebiliyorum. <laughs> Beni kandıramazsın. Hiçbir anneyi kandıramazsın. Ama onlar için en iyisi olsun diyelim.
Öyle.
Şimdi ana kız buradayken birbirlerini ne kadar tanıyorlar?
Teşekkürler.
Çok tatlı bir test yapacağız. Çok basit bir test.
Aa.
Olur mu?
<laughs> Eyvah.
Peki. Soruyorum önce doğru mu yanlış mı diye sen sonra cevap verirsin. Önce Duru'ya soruyorum. Annenin en sevdiği şarkıcı kim?
Ay.
Aa, daha ilk sorudan ay diyemezsin.
Şarkıcı.
Hiç o da bilmez ki.
Nasıl bilmez ya?
Hiç bilmez.
Hiç yok de mesela.
Düşün.
O zaman yok de. Böyle spesifik birisi olmayabilir.
Yani aklıma ilk geleni söyleyeyim mi?
Söyle.
Biz eskiden hep oturup böyle e, şey dünya turu konserlerini izlerdik.
Evet, orada.
Beyoncé diyeceğim o yüzden.
Beyoncé olabilir.
Evet.
Doğru mu annesi?
Doğru.
Doğru olabilir. Peki, Beyoncé bir. Kızının en sevdiği şarkıcı.
Tamam, sen bildiğin zamanlarkilerini söyle.
Ama söyleyeyim, Edis'i seversin.
Kopyalaşmayın. Kim?
Edis'i severim, evet.
Edis doğru bilindi.
Evet, severim.
Annenin asla yemeyeceği bir yiyecek var mı? Sevmediği bir yemek.
Sevmediğim yemek. Annem yemek ayırt etmez, yoktur.
Doğru.
Peki. Kızınızın asla sevmediği bir yiyecek.
Hmm, asla sevmediği. Pırasayı yemez.
Evet.
Pırasayı yemez.
Bak hemen
Pırasa yemez.
Güzel.
surat bile gitti hemen.
Zaten bunu bir anne bilmeyecek, kız da anne bilmeyecek, kim bilecek? Annenin e, hiç sevmediği bir renk. Bak sevdiği demiyorum, sevmediği bir renk.
Hiç sevmediği bir renk. Çok soluk tonlardaki her hiçbir rengi sevmez.
Evet. Doğru.
Sevmez.
Çok soluk.
Kaybolurum çünkü, doğru.
Evet. Kendine de yakıştırmıyor çünkü o yüzden.
Kızının sevmediği bir renk var mı? Kullanmadığı bir renk.
Duru e, çok cart renkleri sevmez. Fazla böyle çok.
Ay bayağı tersiniz yani, çok acayip.
Evet.
Zevkler de şeyler de öyle. Peki annenin korktuğu bir şey söyler misin bize?
Annemin korktuğu bir şey.
Fobisi de olabilir aynı zamanda.
Hmm.
Hiç bilmiyorum, yok.
Yoktur fobim aslında. Evet, gerçekten yok.
Hayır, yok.
Gerçekten mi yok? Maşallah. Kızınızın var mı?
Duru'nun Biraz yükseklik korkusu var. Yani
Biraz.
Biraz yüksekteysek
eğer çok, yani çok yüksekteysek.
Evet.
olabilir, normaldir.
Evet.
Peki birazcık da güzellik sırlarını konuşalım. Bu testten başarılı geçtiğiniz için hiç uzatmıyorum. <laughs> Ee, cildin için, güzelliğin için yaptığın formüllerin sırları var mı? Bu sırları kızınla paylaşır mısın? Beraber salatalık maskeleri yapılır mı?
Çok, çok, çok.
Ya saçlar, başlar böyle oluyor değil mi?
Kız, kız çocuğu olunca böyle Çağla.
Bizde yok.
<laughs>
Ben oğlanlara evde cilt bakımı yapıyorum ama.
Yapıyor musun?
Vallahi alıyorum, yapıyorum.
Oh ne güzel, yap vallahi.
Masajlar yapıyorum, efendim maskeler yapıyorum.
<laughs>
Onlar da bir şey demez biliyor musun? Sever mesela. Kuzey'e yapıyorum. Kuzey hafif sivilcelendiği zaman falan hemen kremlerini süreriz ederiz. İzin veriyor ya.
Aa, güzel.
Vallahi izin veriyor.
E, ne güzel, o zaman çok sevindim bak.
Evet evet. Tatlı. Ama tabii saç baş öyle maskeler şeydi.
Evet.
Bir de önümüze maske tarifi de gelecek tabii ki sevgili Emine Ün'den. Hı.
Aa, tamam. Evet.
Önce anlatalım ama neler yapıyorsunuz, neler paylaşıyorsunuz.
Tamam. Bu biraz e, bizim yaş grubumuz ve üstü için böyle biraz kırışıklıklarla alakalı bir benim uyguladığım evde e, doğal.
Cildin de çok güzel maşallah. Hiçbir şey yaptırmıyorsun herhalde değil mi cildine?
Teşekkür ediyorum. Düzenli olarak belirli periyotlarda cilt bakımı yaptırıyorum.
Hı hı.
E, o önemli çünkü.
Yani botokslu dolguydu, şunları bunları hiç yaptırdın mı daha önce?
E, küçük dokunuş yaptırdım tabii, yaptırdım.
Yaptırdım.
E, ama onun dışında ağır bir estetik yaptırmıyorum.
Ama çok doğal, çok güzel görünüyorsun. Yaptırmıyorsun. Ve bu maskeyi kullanıyorsunuz daha sıklıkla. Nasıl yapılıyor?
Evet, bu mesela e, şimdi iki kaşık cildin sıkılığını ve gerçekten nemlenmesini sağlayan bir şey bu.
Sıkı, sıkılaştırmak için ve nemlendirmek için.
Sıkılaştırmak için, evet, ve kırışıklıklarını gerçekten e, açtığını düşünüyorum.
Hı hı.
İki kaşık bal koyduk.
Peki. Koyduk. Sonra bir... E,
Yumurta akı rica edeceğim sadece.
aa yumurta sarısı niye gelmiş acaba Ayşe abla?
Sarısı değil de akı.
Teşekkürler Türkiye. Niye oldu Ayşe? <laughs> Akı deyip sarısı olsun.
Bir kaşık da limonumuzu, C vitamini biliyorsun.
Son program hele canı. Limonumuzu ekledik.
Limon ekledik.
Yağsız sütümüz var birazcık daha. Ve öyle mi?
Ee, onu, onu katmayacağım çünkü buna sadece bir yumurta akı koyacağım.
Bal, limon ve yumurta akını karıştırıyorsun.
Evet, karıştırıyoruz.
Sonra
Sonra bunu cildimize masaj yaparak yediriyoruz, gözaltı hariç.
buyurun akı geldi.
Teşekkürler.
Aa.
Bunu da koyduktan sonra, evet, göz hariç cildi.
Göz altları, göz çevresi hariç
Yalnız biliyorsun bazı e, yiyeceklerin, içeceklerin e, herkese faydası olmuyor. Yani rea-, e, reaksiyon verebiliyor cilt, alerji olabiliyor.
olmayabiliyor. Tabii. Evet.
O yüzden e, yani ne bu tarif için ya da başka bir tarif için fark etmiyor.
Doğru.
Uygulamak istediğinizde mutlaka e, bir yerinize deneyin. Hani bir reaksiyon verip vermediğini görün, ondan sonra tamamını uygulayın diye hani söylemek istedim.
Deneyin. Bir uyaralım tabii ki her zaman dermatoloğumuza danışmakta fayda var diyelim.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.